Doktor Ziyareti'nin yeni bölümünden herkese bir kez daha merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Yine çok özel bir konukla sizlerle birlikte olacağız. Şimdi hocamı almaya gidiyorum ve birazdan, hatta şu anda birazdan demeyeyim, kendisi araçta oluyor. Ve karşınızda sevgili Esra hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan'cığım.
Nasılsınız?
İyiyim Serkan'cığım, ne yapıyorsun?
İyi vallahi, sizi sormalı. Hazır mıyız?
Ben de iyiyim, hazırım. Vallahi bomba gibiyim yani.
O zaman doktor ziyareti başlıyor.
Yerli James Corden'ım benim ya.
Hadi bakalım başlıyoruz hocam.
Yerli Serkan'ı. Bir tane bir dakika başlamadan önce hemen ben bir şunu arkaya atayım.
Tamam. Çantanızı koyacaksınız. Evet.
Şu telefonun sesini de bir kısayım Serkan'cığım, ondan sonra.
Çünkü hocamın telefonları hiç susmuyor. Ne zaman konuşmaya çalışsak aynı şeyi hep yaşıyoruz beraber.
Susmayan. Susmayan telefon Serkan.
Evet.
Tabii. Hoppa. Evet Serkan. Hazırım. Hazırım demeden önce Serkan bir maske çıkartalım mı?
Peki hocam. Maskeyi çıkarız çünkü testlerimiz ikimizin de çok güzel bir şekilde negatif çıktı hocam.
O zaman tamam, dur.
Şöyle kenarda durayım. Emniyet kemerini de takın ve doktor ziyareti başlıyor.
Takalım.
Hocam dilerseniz önce sizi bir tanıyalım. Esra Hoca kimdir bir anlatın bize.
Nereden başlayayım Serkan? Yani efsane anlatılmaz ki, yani yaşanır.
Bitmez değil mi şimdi? <laughs>
Evet Serkan, en baştan başlayalım o zaman.
Evet hocam.
Ben 82 doğumluyum.
Evet.
82'de Samsun'da doğdum. Karadenizliyim, Ünyeliyim ben. Ondan sonra Tekirdağ'da liseyi bitirdim. Babam hani meslek dolayısıyla babamın. Ondan sonrasında da Ankara Hacettepe Tıpı 2001'de kazandım. Üf, vay be, Hacettepe falan. Çok afilliydik. Ondan sonra 2001-2007 Hacettepe Tıp Fakültesi. Çok güzel üniversite zamanları. Sonrasında 2007'de Başkent Üniversitesi'ne kadın doğum ihtisasına girdim. 2011'de mecburi hizmet derken hop, sonrasında 2015'ten beri de kendi muayenehanemde hizmet veriyorum.
Çok güzel işler yapıyorsunuz hocam. Öncelikle bunu söyleyeceğim çünkü çok sık duyuyorum sizi ve YouTube'da da sosyal medyada da bakıyorum. O kadar renkli bir kişiliğiniz var ki birazdan bunların hepsini konuşacağız. Peki hocam neden bu dalı seçtiniz? Onu çok merak ediyorum.
Kadın doğum mu?
Evet.
Yani dönem 2'ydi sevgili Serkan. Böyle bütün stajları görmeye başlamışız falan.
Evet.
Kadın doğumu başlarken hem fizyolojisi hem bakacağım alan anlamında ve cerrahisi anlamında çok sevdim. Yani dönem 2'de anatomiyi okurken ve fizyoloji okurken sevdim. Stajını alırken de hem ameliyat olması hem de dahili tarafının fazla olması ile bunu tercih ettim. Yani bilmiyorum, girdiğimde en çok sevdiğim branş buydu. Yani bir genel cerrah da olabilirdim aslında, cerrahiden.
Ha, bir yönlendirme yok yani. Birisi hani ya sen bunu yap falan filan.
Hayır. 14 tercihimde kadın doğumdu o zaman TUS'ta. Yani tıp tabii 16 tercihimdi. Ben tıpı çok isteyerek girdim. Kadın doğumu da bir fiil isteyerek girdim. O yüzden büyük bir aşkla çalışıyorum Serkan ya. Meslekte de.
Hocam bir şey söyleyeyim. İlk defa sizin kadar renkli bir şey görüyorum sizin dalınızda. Ya bu kadar renkli bir ismi daha önce ben görmemiştim.
Kadın doğumda mı?
Evet ya o kadar böyle eğlencelisiniz ki insan gerçekten hani kadınlar için söylüyorum. Sırf sizinle şunun için bir hamile kalabilir yani.
<laughs> Ay çok sağ ol.
Gerçekten o kadar böyle renkli bir kişiliğiniz var ki bu anlamda mesleğini gerçekten severek yapan insanlara bayılıyorum.
Sağ ol Serkan'cığım.
Bu anlamda programa bu şekilde başlamak istiyorum ve sorularıma devam ediyorum.
Evet.
Hazır mıyız?
Vay, hazırım Serkan, devam et dostum.
Peki.
O zaman gözlüğü çıkartayım şöyle bir senin takipçilerine gözlüksüz bir merhaba diyeyim. Evet, devam.
Hocam dilerseniz şöyle devam edelim. Gerçekten de işinizi çok severek yapıyorsunuz ama işiniz o kadar zor bir iş ki yani bambaşka bir dünya. Şimdi burada işinizin en çok sevdiğiniz yanları ve Serkan şu kısımları da sevmiyorum açıkçası dediğiniz şeyler ne acaba, onu söyler misiniz?
Serkancığım, benim mesleğimin en güzel tarafı herhalde doğum yaptırtmak. Yani o güzelim melekleri, yani tatlı bebişleri karşılamak benim en en çok haz aldığım taraflardan bir tanesi. Tabii ki kadın doğumun birçok alanı var. Tüp bebeği de çok seviyorum mesela. En sevdiklerimden bir tanesi. Sonra estetik benim alanım. Alt bölge estetiği, genital estetik. Yani bunlar çok sevdiklerim. Kötü tarafı da şöyle olabilir. Diyelim bir şey oldu hastaya. O zaman çok üzülüyorum. Yani hastayla ilgili bir şey olduğu zaman onun sorumluluğu bende oluyor çünkü. Hem hastama üzülüyorum kötü bir şey olursa, hem onun sorumluluğunu taşıdığım için kendim çok üzülüyorum. Hastayla çok empati kurup kendimi çok hırpalamam olabilir kötü tarafına, bunu söyleyebilirim yani.
Bu gerçekten zor bir şey ama biliyor musunuz hocam ya? Oradaki o empati olayı değil mi?
Evet, empati.
Ya hem bir taraftan işi devam ettireceksiniz hem onların o üzüntüsü şudur budur falan filan, bayağı bir zor bir şey aslında.
Evet, aslında hep ilk önce kendimi o hastanın yerinde düşünerek karar veriyorum her zaman. İyi de davransam veya sıkıntılı bir durumumuz da olsa ilk olarak onu ilk önce kendimi onun yerine konuyorum. Onun açısından bakarsam o zaman zaten problem daha rahat çözülebiliyor. Ama tabii meslek başlı başına kadın doğum zor bir branş.
İşiniz gerçekten çok zor hocam.
Evet, ne yapalım Serkan, işte artık <laughs> yaptık gidiyoruz aman.
<laughs> Girdik artık bir yola diyorsunuz hocam.
Girdik ya, ne yapayım yani, seçmişim tıpı.
Evet, evet. Evet, doğru, doğru, doğru.
Oradan da kadın doğum. Yani iyisiyle kötüsüyle mesleğime aşığım. Çok da seviyorum. Güzel de götüreceğime inanıyorum şimdi bakalım. Hani birçok konuda ben çalıştığım için hani sadece doğumla sınırlamıyorum.
Evet.
Tüp bebek bana ayrı bir mutluluk veriyor. Tüp bebekten pozitif gelen gebelik sonuçları, alt bölge estetiği dediğimiz, kozmetik jinekoloji dediğimiz bir alan var Serkan.
İşiniz inanılmaz zor. Hocam bir şey diyeyim. Yakınlardan böyle saçma sapan sorular alıyor musunuz? Ya bir gün geldi bizim şu kızın işte şuna baksana işte şöyle böyle falan böyle. Genelde vardır ya böyle.
Her kadın ortamımda muhakkak 5 sorum vardır Serkan. 5 soru Esra hocam şöyle.
İlk üç hangisi hocam? İlk üç hangisi mesela genelde? İlk üç hangi?
Ya her şeyi söyleyeyim mi Serkan?
İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Evet, evet söyleyin.
Emin misin?
Söyleyin hocam.
Ay o zaman başlıyorum.
Birinci soru.
1. Ay hocam çok akıntım var, durmuyor, ne yapacağım?
Bu birinci soru.
Bu bir.
İki.
2. Yani hocam yani orgazm dedikleri bir şey varmış. Geçen de bir video paylaştı. Hani birlikte olunca keyif almıyoruz hocam. Yani ay adamı hiç istemiyorum. Hiç istemiyorum. Ne yapmam lazım bununla ilgili? Bu da ikinci soru. Yani orgazm olamama olayı. <laughs> Ya biraz açık konuşuyorum Serkan artık yani.
Yo açık konuşun hocam ya, bu hayatımız olan şey. Üç.
Üç de gebeyim. Mesela gebeler bazen bir gebe rastlaşıyoruz ortamda. Ya sağ kasım çok ağrıyor ya. Ne olabilir hocam sizce? Üçüncü soru da bu. Böyle bomba sorularla gidelim.
Hocam gerçekten şey zor değil mi ama yani bayramda buluşsanız aynı sorular, tatile gitseniz oradan bir soru. Yani sürekli böyle gerçekten işiniz çok zor ya.
Ya çok çok yakın arkadaşlarım değil. Ama çok yakın arkadaşlarımla çok muhabbetimiz var ama yani hiç kadın doğumla alakalı.
Var. Onları konuşabiliyorsunuz tabii, evet.
Onlarla ama hiç tanımadığım bir ortama girmişim falan. Hani muhakkak bir iki sorun vardır ama onu da keyifle cevaplayacağız Serkan. Yani kadın doğumu şeyi bu.
Hocam sizin yine iyi, beni en azından şey yapıyorlar. Evde radyosu bozulan, televizyon bozulan beni arıyor. Sen radyocusunu halledersin falan diye. Sizin yine güzel yani.
Ay Serkan daha fena.
Sizinki yine güzel hocam.
<laughs> Daha fenaymış Serkan. <laughs>
Hocam az önce kozmetik jinekoloji diye bir şey söylediniz.
Vay Serkan, 10 numara 5 yıldız telaffuz ettin ya.
Ne hocam? <laughs> Ne hocam bu?
10 numara. Bak kozmetik jinekoloji var ya, şu an benim bu konuda çok deli bilgilerim var ve bunları paylaşıyorum o zaman.
Evet.
Kozmetik jinekoloji kadının alt bölgesinin şekil bozukluklarında bizim uyguladığımız kozmetik uygulamalar nedir? İşte küçültme, alt bölgenin şeklini düzeltme veya çok sık doğum yapmıştır, çok büyük bebek doğurmuştur, alt bölgeden ses geliyordur gibi gibi bu tarz şeylerdeki ameliyatlar. Veya az önce dedim ki çok sık soruyorlar orgazm olamama dedim falan. Onun tedavisi gibi. Çok geniş bir alan Serkan. Kozmetik jinekolojide son yılların popüler uygulamalarından bir tanesi. Ben de bunlarla bayağı söz sahibi olduğumu düşünüyorum.
Bir kadın neden orgazm olamaz?
Ay bilmiyorum ki, kocası mı kötü acaba?
Ya ondan mı? Hayır yani başka nedenleri de var mı yani?
<laughs> Ya şöyle, bence cinsellik Türkiye'de çok kapalı yaşanıyor. Cinselliği hani öğrenme yaşımız çok genç, çok geç Türkiye'de. Öyle olduğu zaman kadın bir şeyleri bilmeden evlendiği zaman bana göre hani onun ne olduğunu da anlayamıyor. Belki hani orgazm oluyor ama neydi acaba bu mu söyledikleri şey falan oluyor. Bana göre cinselliğin çok geç öğrenilmesi. Aynı zamanda bir partner uyumu da çok önemli. Türklerde erkekler hani bir şey söylemiyor şimdi Türkiye'nin erkekleriyle ilgili.
Evet.
Hani <laughs> aynen.
Biz laf söyletmeyiz hocam yani bizde bir sorun yok falan diye.
Asla. Yani Türkiye'nin erkekleri hani birazcık kadına daha naif olmalı. Yani ruhuna hitap etmeli aslında erkekler.
Duygusal anlamda diyorsunuz.
Anlamda.
Evet.
Evet, aynen ona.
Hocam bir şey soracağım. Niye peki bunları böyle şey yapıyoruz biz? Yani mesela bir markete gidildiği zaman ya adam oraya zaten koymuş. Mesela bir kondom alırken neden insanlar utanarak kondom alıyor? Mesela niye alamıyor? Ya da bu tür şeyleri sorarken, konuşurken niye çekinerek konuşuyoruz? Yani bu kelimeleri telaffuz ederken neden korkuyoruz? Sonuçta bunlar bilimsel, tüm dünyanın konuştuğu ve hastalığı, mutluluğu her neyse bir şekilde yaşanan şeyler. Niye sizce böyle? Yani soru sorulurken
Yani bence ya cinsellik Türkiye için bir tabu. Hala cinsellikle ilgili yani yeteri kadar yani orkid hatırlarsan bundan 20 yıl önce de falan orkidler böyle gazete kağıtlarına sarılıp alırdı.
ya hastalığı nasıl konuşacağız hocam? Orada bir hastalık var. Nasıl dile getirilecek? Evet. Evet. Pet kullanımı. Evet. Aynen pet kullanımı. Evet.
Pet kullanımı veya herhangi bir şey, bak şimdi sen kondomu diyorsun.
Evet. Evet.
Bunlar hep böyle yani cinsellik veya bir şey çok ayıp öğretiliyor. Hep ayıp, her şey ayıp. Konuşmak ayıp. Duygu Asena ilk çıktı, kadının adı yok dedi. Kadın aforoz edilecekti. Yani aforoz demeyeyim de hani çok radikal bir kitaptı zamanına göre.
Anladım. Anladım. Evet.
Hani ben bile okurken annem kitabı elimden almaya çalıştı. Aa ne okuyorsun sen, ver onu bakayım falan dediği yerleri oluyordu. Cinsellik tabu olarak olduğu sürece Türkiye'de ne yazık ki birçok şey böyle kapalı kapılar ardında yaşıyor. Zaten o yüzden de Türkiye'de hani böyle birkaç şey, yani sosyolojik olayların çok çok fazlalaştığını görüyoruz aslında. Sıkıntılı süreçlerin yani basında yer aldığı gibi ama bana göre Son 20 yılda hani bir tık da arttı aslında konuşmamız. Bak ben rahat konuşabiliyorum. Bir kere dijital çağdayız.
Evet, evet. Doğru, doğru.
YouTube'a yapıyorum bu kanalı. Yani YouTube'da konuşabiliyorum böyle.
Konuşabiliyorsunuz, evet, evet.
O yüzden bir tık daha rahatız aslında dijital dünyayla.
Evet.
Ama eskiden çok daha kapalıydı. Her şey evlerde yaşanıyordu. Yani çok büyük olaylar da oluyordu belki ama duymuyorduk. Ama şu an birçok şeyi duyuyoruz.
Sosyal medyanın işte gücü hocam, değil mi? Orada öyle bir güç var. Hocam bir şey merak ediyorum. Sosyal medya demişken çok gördüğüm bir şey var. Bu konuda da siz gerçekten fikrinizi merak ediyorum. Tüp bebek hocam. Tüp bebek tedavisi.
Aa, tüp bebek bak bak bu tüp bebek bomba.
Buraya bir girelim hocam.
Şu an Serkan şunu biliyor musun bak. Mesela adım ay şu gözlüğümü de çıkartayım Serkan. Bir de kendim 2 dakika bakayım dur gözlüksüz nasıl oldum.
Bakın bakın hocam.
Ay.
Ben güneş alerjim olduğu için çok rahat şey yapamıyorum.
Ay bir dakika çıkartayım ben biraz da böyle devam edeyim.
Evet. Çok şıksınız hocam. Önce onu söyleyeyim. Evet.
Çok teşekkür ederim Serkan, senin için hazırlandım.
Çok rahat olun.
<laughs> Sonra tüp bebek konusunda da biliyor musun artık spermi olmayan bir adamın farklı tekniklerle hani spermi olmayan demeyeyim de hiç sperm hücresi bulunamayan semen sıvısındaki bir adamın artık çocuk sahibi olabileceğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak bilmiyordum. Nasıl biliyor musun? Diyelim ki adam sperm örneğinde yok sperm.
Tamam.
Ama adamın kök hücrelerinde sperm var.
Evet.
Rosie diye bir teknik var biliyor musun?
Rosie.
Rosie teknik bu.
Evet.
Hafif böyle elektrik vererek laboratuvar ortamında o kök hücredeki yani immatür sperm hücresinin yumurtayı döllemesi sağlanıyor biliyor musun? Sonra da çocuk oluyor falan. Çok böyle son zamanların keyifli konularından bir tanesi bu.
Bunu ilk defa duydum hocam. Rosie.
Rosie tekniği bak.
Rosie tekniği.
Rosie tekniği. Sonra gene arada böyle yumurtalık PRP'leri, oosit PRP'leri bunlar çok revaçta şu an tüp bebekte. Yani tüp bebeği hep takip etmek zorundasınız. Hep okumak zorundasınız. Hep yeni yayın bilmek zorundasınız. Mesela yumurtalık PRP'si de mesela diyelim hasta 40 yaşında. Yumurtalık rezervi çok az. 1-2 yumurtası var. Yumurtalara enjekte edilen kendi hücrelerinden ayrıştırılmış yani kendi hücrelerinden birkaç hücreden ayrıştırılmış, zenginleştirilmiş böyle bir sıvı elde ediyoruz kanda. Onu yumurtalıklarına geri veriyoruz. Bu yumurtalıkları canlandırıyoruz Serkan.
Teknoloji muhteşem bir şey ya.
Bu da oosit PRP'si. Bak son iki yaklaşım iyi. Yani son iki şeyi de anlatmış oldum sana.
Evet, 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 evet.
Bunlar da keyifli konulardır. Tüp bebek böyle. Arayan olursa veya merak eden senin aracılığınla.
Detaylar zaten şu anda hemen altta yazıyor hocamın sosyal medya hesabı.
Evet. Sosyal Esra Çabuk Cömert.
Oradan hocama ulaşabilirsiniz. Hocam peki bu teknolojilerden bahsederken siz, ben şimdi sormak istiyorum. Bilmediğim bu konulara çok cahilim. Şimdi belki de şeyden dolayı olabilir. İki tane çocuk var artık hani zaten yani diyorum falan filan.
Evet sen artık Serkan yani sen ho.
Bir oğlan bir kız var, tamam artık Serkan dur diyorum.
Büyütmüş bu iş vallahi Serkan.
Ha, işte o yüzden şimdi belki de teknolojiyi takip ediyorum. Şimdi teknolojik olarak başka neler var hocam? Yani sizin mesleğinizde, dalınızda teknoloji, son teknolojiler mesela neler? Hani merak edenler bu programda öğrensinler, size ulaşsınlar.
Kadın doğumda mı diyorsun yani?
Evet hocam, genel olarak neler var?
Mesela bak son yıllarda mesela idrar kaçırma muhabbeti var. Tamam.
İdrar kaçırma.
Kadınlar bak çok enteresan. Tüp bebekle ilgili bir iki tane şey anlattım. Zamanda kısıtlı. Mesela idrar kaçırmada lazer uygulamaları çok popülerdir. Mesela genç bir hasta.
Genç ya, 35 yaşında spor yapmaya başlıyor. Zıplıyor falan, hop idrar gitti. Allah, hasta panik, utanç içinde. Ama halbuki lazer uygulamalarıyla tık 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 böyle bir atış yapıyorsun vajen bölgesine. 3 seansta bitti.
Aa. Bitti. Tekrarlama ihtimali var mı?
Yani yılda bir atış yapıyorsun. Hastayı çağırıyorsun.
Çok güzel.
Bana göre çok çok, yani şu ana kadar çok basit.
Çok basit bir uygulama hocam.
Çok basit hem de uygun da yani. Öyle çok deli fiyatlarla değil, ameliyattan kurtuluyor ama 80 yaşında kilolu bir teyzem, ay gülerken hapşırıyorum ben, idrar kaçırıyorum derse onun tedavisi ameliyat. 80 yaşında veya atıyorum 60 yaş üstü hafif kilonuz varsa bu yöntem size göre değil. Ama diğer yöntemler bizim için. Abi bir de bak lazerle vajinal yenileme var Serkan, onu da söyleyeyim. <laughs> O da yeni bir lazerle vajinal yenileme.
O nasıl bir şey hocam? Başta bir de alayım. Evet.
Diyelim menopozdasınız, ilişkide, birliktelikte sıkıntı yaşıyorsunuz veya normal hayatta da ağrılı cinsel ilişkiniz var. Bu yöntemlerle bir tık da olsa fayda sağlıyor ve ağrınız azalıyor. Daha yeni bir yapı olmuş haline geliyor vajen gibi gibi. Serkan yani ne anlatayım yani.
Hocam sizin dal öyle bir dal ki yani daldan dala daldan dala o kadar çok alternatif, o kadar çok ilginç şeyler var ki.
Ay çok bizdeki olay bitmez yani.
Bugün
Yani şimdi orgazm isteyeceğim. Sen şimdi yerlere yatacaksın.
evet.
O yüzden konuş.
Nasıl orgazm aşısı?
Evet. Bir de böyle bir şey var ama Serkan bunu anlatmayayım. Yani boş ver sen bu.
Nasıl hocam? Ay onu anlatın. Nasıl bir aşı hocam? Nereden vuruluyor? Koldan falan mı yoksa?
Yok yok ya, vajinal bölgeye yapılıyor.
Evet.
Dediğim gibi orgazm.
Ne kadar safım görüyor musunuz? Koldan mı vuruluyor falan diye. Evet.
Ya işte ben de duydum ya.
<laughs> Anlat hocam, evet.
<laughs> Orgazm açısı dediğim şey vajenin ön duvarına yapılıyor. Şimdi genopis diye bir yer var vajen üst tarafında. Bu bölge sinir ağı çok.
Evet.
Acayip bir sinir sonlanması var. Bu bölge bazen böyle içeride oluyor. Bu orgazm açısıyla o bölgeyi biraz büyütüyorsunuz. Aslında orgazm süresini kısaltıyorsunuz. Ama işte hani bunu herkes tercih eder mi, yaptırır mı? Yaptırabilir. Uzun bir metot. Değişik de bir şey. Ayrıntılı bilgi bizden aslında Serkan. Bu konuda çok sesli.
Ayrıntılı bilgi hemen şurada görüyorsunuz. Arkadaşlar şuraya bırakmıştır. Bu arada telefon da düştü. Sağ tarafa arkadaşlar bırakmıştır.
Gördüm Serkan.
Hemen sağ taraftaki detaydan hocama ulaşabilirsiniz.
Detaydan düştü telefon.
Evet.
Serkan al telefonu. Bu iş böyle.
Telefonu alacağım hocam. Telefonu birazdan alacağım. Hocam şeyi merak ediyorum. Hastalarınız genelde en çok hangi estetik operasyon için size başvuruyor? Kadınlar ne yapıyor? Ben çok merak ediyorum.
Ya Serkan, şimdi kadınlar labioplasti dedikleri bir muhabbet var.
Nasıl hocam?
Labioplasti.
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 Plas, evet.
Yani labia, labia demek hani dudak kısmı. Şimdi iç dudaklarda kadın anatomisinde sana baştan anlatayım bari.
Evet.
Alt bölgenin bazı şekil bozuklukları var. İç dudak dediğimiz anatomik olarak labiumlar dediğimiz alan bazen bazı kadınlarda çok çirkin, çok kötü olabiliyor ve bu kadının özgüvenini sarsabiliyor.
Ha, anladım.
Bana en çok bunun için başvururlar. Bir de vajina daraltma.
Bu iki operasyon. Labioplasti ve vajina daraltma. Bu böyle sanki kadın ayağa kalktığı zaman böyle altta bir şeylerin sarktığını hissederek gelir.
Evet.
Vajina daraltma hastaları da bana daha çok eşleri tarafından psikolojik şiddete uğradığı için gelir. Yok efendim kadını suçlar, senin vajenin geniş. Yok efendim git daralttır. İnanır mısın yani serçe parmağım kadar vajen yaptırtmak isteyen hastalarım vardı benim.
Aa.
Ya bu adamlar çılgın yani. Ya çılgın mı artık ne olduğunu bilmiyorum. Hani ama kadınları bu kadar ya kadınları bu kadar niye yoruyorlar anlamıyorum yani.
Beyler ne yapıyorsunuz beyler? Beyler. Evet. Evet.
Yani her şeyi her dışarıda yapıyorlar, sonra gel kadından onu da istiyorum bunu da istiyorum. İki operasyon ama tabii kadınların kendine özgüvenini çok ciddi olarak sarsan iki operasyon bu. Yani zorluyor kadına. Bunu öyle herkesin karar verebileceği şeyler değil. Ben takdir ediyorum buradan hastalarımı. 10 numara 5 yıldız geliyorlar. Yaptıracağım ben diyorlar. Ben de bu işin en iyisiyim. Geliyorlar bana yaptırıyorlar. En güzelinden labiumlar alt bölgenin şeklini düzelterek hastamı gönderiyorum. Buradan da hepsine selam olsun.
Ama sizi çok seviyorlar biliyor musunuz? Bu çok, bence bu güzel bir şey hocam.
Öyle mi diyorsun?
Seviyorlar. Mesela sizinle ilgili sadece hastalarınız değil. Sizinle ilgili nerede mesela? Mesela dedim ki birkaç gün önce işte çekimimiz dolu bizim, çok yoğun gidiyoruz. Esra hocam var. Hangi Esra hoca? Siz söyleyince aa çok severim onu ya falan. 2-3 kişi bunu söyledi mesela. Bu bence çok güzel bir şey.
Allah Allah, demek enerji meselesi ya Serkan.
Hocam kesinlikle öyle biliyor musunuz?
Yani öyle.
Vallahi enerji.
Enerji. Ben enerji nedir? Bir de ben hani böyle kendimi depresif eden tip değilim. Yani sana da benzetiyorum kendimi. Senin de enerjin çok yüksek.
Çok sağ olun hocam.
Hiç negatif bir şeyini hiç ne duyuyorum.
Çok sağ olun.
Ne hani dinlerken de öyle enerjisi, ses tonu dinliyorum ya.
Radyoyu dinliyorsunuz değil mi hocam? Siz programı dinliyorsunuz.
10 numara 5 yıldızsın ya.
Sağ olun. Canlı yayındayız ve hocam attığımızda falan diye. Hocam en çok hangi müziği seviyorsunuz? Mesela en çok sevdiğiniz bugünlerde favoriniz hangisi? Söyleteceğim, ona göre söyleyin.
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım. Tarkan.
Tarkan'ı seviyorsunuz.
Tarkan'ı çok severim.
Unutmam diyorsunuz.
Ajda'ya bayılırım.
Ajda Pekkan.
Onunla son zamanlarda da Serkan sana soruyorum. Aleyna Tilki ne diyorsun?
Aleyna Tilki bilmiyorum. Yani hani ben yayınlarımda çok fazla çalmıyorum ama başarılı.
Şaka mı?
İş konusunda gerçekten başarılı. Vallahi çalmıyorum hocam.
Niye ya?
Bilmiyorum yani hani etki tepki olayı herhalde ya.
Allah Allah.
Aleyna ile konuşmuyoruz. Bayağıdır aramız falan öyle bir şey yok. Yani ama dediğiniz doğru. Gerçekten çok başarılı. Aleyna gerçekten bir pik yaptı. Umarız böyle devam eder.
Nasılsın aşka gir hadi dünyama gibi derken Serkan ama en çok bir de Ajda'ya bayılırım.
Onu çalıyoruz tabii ki.
Ajda benim favorilerimden bir tanesi. Ajda Pekkan. Bir de Sibel Can ya.
Aa.
Ay niye bunu? Sibel, Sibel, Sibel Can.
Bu devirde
Kimse sultan değil.
hükümdarı değil. Siz söyleyin hocam, sizin sesiniz güzel yani.
Bezirgan değil. <laughs>
Peki hocam, şimdi bir o tarafa gidiyoruz, bir bu tarafa gidiyoruz. Müzik ruhun gıdasıdır. Tabii ki kadınlar için de bazı şeyler apayrı gıda.
Evet.
Mesela kadınlara buradan sizin bölümünüzle ilgili bir öneride bulunacak olsanız, şunları yapın kadınlar, bunları yapmayın diyeceğiniz şeyler neler mesela? Çok merak ediyorum.
Ha bak çok güzel söyledin. Hep sağlık ve cinsellik şey, hep cinsellikten konuşuyor ama bakın sevgili bu yayını izleyen kadınlar ne?
Evet.
Simir.
Rahim ağzı kanser tarama testi. Bakın bunu aldırmadan olmaz. Onunla eş zamanlı bir tane iğrenç bir mikrop var. HPV mikrobu. Yani erkekler stil olarak bunu gösteriyor ama kadınlarda rahim ağzı kanseri yapabilecek bir virüs.
Aa.
Çok dikkatli olması lazım.
Şey peki hocam ne kadar süre bir kontrol yapıyor?
Aslında yıllık, yılda bir muhakkak kadın doğum kontrolüne gitmenizi öneririm.
Yılda bir kez mi? Evet.
Ama genelle ilgili hayata bakış açınızda derim ki sağlıklı beslenin, Akdeniz tipi beslenin. Bu her şey için böyle. Ya sen nasıl besleniyorsun Serkan normalde?
Hocam ben bol bol yeşillik yiyorum ve deli gibi yemek yiyen bir adamım. Eti meti deli gibi yiyen bir adamım.
Öyle mi? Tipin çok zayıf Serkan.
Ama zayıfım değil mi? Çok ilginç.
Çok zayıfsın vallahi.
Niye hocam sizce? Yani çok mu yakıyorum? Hareketlilik de olabilir diye düşünüyorum.
Yani bilmiyorum, metabolizma. Yani ben de sonuçta zayıflayamıyorum Serkan, böyle diyorum ama yani çok yemen içmen iyi olabilir ama metabolizma hızıyla alakalı bence.
Hızlı hocam, gerçekten hızlı.
Bir de spor yapmalarını öneririm. Hastaların özellikle toplarsam özetle 1. Yıllık kadın doğum kontrolü, 2. Sağlıklı yaşam, 3. Arada bir bana muayene. Yani neşeniz yerine gelsin.
Yine hemen sağ tarafa bakıyorsunuz. Orada hocamın sosyal medya hesabı geçiyor. Muayene önemli.
Sağ, sağ, sağa bakıyorum.
Yılda bir kez gerçekten. Hocam çok ilginç ya. Mesela bir reklam vardı, çok doğru. Yani dişleriniz kanadığı zaman mesela gitmiyorsunuz şeye, siz söyleyin. Doktor kontrolüne hemen gitmiyorsunuz.
Evet.
Geçer diyorsunuz.
Evet.
Tükürüyorsunuz, geçiyor. Ama göz kanasa hemen göz doktoruna gidiyoruz. Doğru mu?
Ay geçen de aynen öyle. Geçen de bir kör oluyordum Serkan. Ne tamam, göz migreniymiş. Hayatınızda duydunuz mu göz migreni?
Göz ilk defa duyuyorum.
Kör oldum, göremiyorum falan. Ay Allah'ım Allah kimse.
Sizin de hocam bir başınıza çok tuhaf şeyler gelir. Benim hep öyledir biliyor musunuz? Ya kimsenin başına gelmeyen şeyler benim başıma gelir.
Yani ben öyle bir tip değilim Serkan'a, göz migreni ilk defa.
Ben öyle bir tipim hocam. Bakın öyle bir tipim gerçekten. Acayip bu konuda öyle bir tipim. Evet, doktor ziyareti devam ediyor. Hocam peki son sorum olacak. Şu ana kadar doğumlarda böyle ya Serkan bir doğum vardı, vallahi unutamadım dediğiniz doğum var mı?
Evet. Var Serkan, hemen anlatıyorum, dinle. Aslında iki tane şey anlatacağım Serkan. Bir tanesi daha asistanım. Allah'ım acilde bana şey yaptılar, acil sende dediler. Allah'ım bir kadın geldi, doğuruyorum ama ben sallamıyorum. Daha bir yıllık asistan, neyi sallayayım hemen. Ay kadın ikize gebeymiş. O ikizleri nasıl doğurtturduğumu bilmiyorum. İlk geliyorum doğuruyorum dediği zaman kafası çıkmış, kafasını tuttum. Allah'ım dedim ki ben ikizlere hamileyim derken hani takipsiz gebe. Patır patır doğurtturdum acilde, bir onu unutamıyorum. İkiyi de anlatıyorum. Bak şimdi.
Lütfen lütfen.
Bir gün vajinismus dedikleri bir olay var. Kadınların birlikte olamama hali. Ben şimdi bir gün vajinismus hastası ki ben normal doğuracağım. O zaman da hani böyle normal doğumun her aşamasını destekliyorum tabii ama hani vajinismusu da normal doğurtturmak hani bana çok esprili gelmiyor yani. Ya doğum masasına aldım, sen hasta bacaklarını kapat. Kapatıyor. Çekemiyorum kafayı. Allah'ım kızım sakin ol, sakin ol. Unutamadığım iki doğumdur. Yani çok atraksiyonluydu bu iki doğum.
Hocam çok stresli ama ya. Size anlatırken bile ben şu an gerildim.
Ay.
İki çocuğum da doğumuna girdim. Yani şey gibiyim böyle. Elimi alttan tutuyorum böyle doktorlar düşürür diye. Ama oradan tartarlarken falan düşün yani.
Gerçekten.
Şu anlattığınız strese girdim. İşiniz çok zor.
Ay.
Allah gerçekten Sabır versin.
Evet.
Doktorların işi zaten çok zor ama sizin taraf biraz daha, çünkü orada beklenti başka, annenin, babanın, akrabaların, dedenin, teyzenin, annenin, yani gerçekten bambaşka.
Evet, evet. Doğum. Evet. Buradan özetle söylemek gerekirse Serkan, aslında doğum en riskli tarafı. Yani doğumda hem anne hem bebek sizde. Yani iki canı daha çok hükmedebilen bir meslek dalı var mı? Yok.
Yok yok, doğru söylüyorsunuz kesinlikle.
Kadın doğum kendi başına çok riskli bir branş. Yani o yüzden bu riski alabilecek hani hekimleriz. Hani bu riski alabilecek şekilde bunu yazdık, çizdik, okuduk.
Göze alıyorsunuz, evet.
Hala da riskini alırsınız.
Doğru.
Ama iyi bir kadın doğumcu bence hem hastayı sahiplenebilmeli hem de böyle biraz kadının ruhuna da hitap edebilmeli Serkan.
Edelim. Doğru, doğru.
Yani.
Çok çok güzel şeyler söylediniz hocam. Vallahi doğru.
Evet.
Hocam finale geldik.
Evet.
Finalde şöyle bir final konuşması yapın da insanlar izlerken bizi şu anda takip edenler vay be ne konuşma deyip şöyle bir alkışlasınlar bizi. Buyurun hocam.
Ay Serkan, ne diyeyim şimdi, nasıl bana bir şey attın, top attın ya.
Yükledim şu anda, evet, aynen öyle.
O zaman şöyle diyeyim. Serkan'la daha büyük projeler yapabiliriz.
Yaparız.
Serkan'la bizi takipte kalın. Ama neleri takipte kalın?
Bizi takipte kalın.
YouTube kanallarımızı takipte kalın. Ondan sonra
Hocam YouTube sayfanızı da söyleyin. Arkadaşlar zaten yine yazacaklar aşağıya ama evet.
Esra Çabuk Cömert. Esra Çabuk Cömert YouTube sayfaları çok önemli. Onları takipte kalın.
Evet.
Şu pandemi bitsin. Çok böyle deli eğlenin. Deli gezin. Yapmamak, yani bu zamana kadar ertelediğiniz her şeyi yapmanızı diliyorum size. Güzel, sağlıklı bir yaşam. Keyifli bir gün sizinle, yani yaşam sizinle olsun, günler sizinle olsun. Değil mi Serkan?
O öyle olsun. Arabayı iyi kullanıyor muyum bu arada?
Ay Serkan, bu araba neymiş ya?
Güzel değil mi? Sakin mi? Hocam arabayı iyi kullanıyorum. Ama arabayı boş verin. Ben iyi kullanıyorum. Araba zaten adından çok sık söz ettiriyor ama şoförünüz de iyi hocam yani.
Ay. Ama evet.
Ne kadar sakin kullanıyorum yani.
Ya 10 numara.
Evet. Çok sağ olun hocam.
Serkan da vallahi çok sakin kullanıyor. Yoksa araba çekim yapmak zordur Serkan'cığım. Araba da rahat. Sen de çok iyi şoförsün.
Çok sağ olun.
Ben de tatlı bir konuktum Serkan yani.
Çok keyifli hocam. Çok teşekkür ediyorum size. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Kendinize iyi bakın diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın. Doktor ziyaretinin sonuna geldik.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.